Hangi profile uyuyor ki? Ya da Mesut Özil'in bir profili var mı ki? Türk milli takımı, Fatih Terim de o zaman galiba teknik direktör. Mesut Özil'e Türkiye'yi seç, Türkiye'yi seç, Türkiye'yi seç dediler. O Alman milli takımında olmanın hem kariyeri, hem gelirleri, hem Avrupa'da oynayabilecek kulüpler açısından kendisi için daha faydalı, daha yüksek getirili olduğunu düşündüğü için Alman milli takımını seçti. Alman milli takımını seçerken Türk pasaportundan vazgeçmesi gerekiyor. Bu arkadaş Türk pasaportunu götürdü, Türkiye'ye iade etti. Alman pasaportunu seçti. O zaman kendisiyle yapılmış röportajlar var. Diyor ki zaten ben kendimi Türk hissetmiyordum. Türkiye'yle bir bağım da yoktu. Türk pasaportunu iade ederken herhangi bir şey hissetmedim. Sonra işte zaten Alman milli takımında şampiyonluklar kazandı. Dünya şampiyonu oldu. Alman milli takımın kaptanlığını yaptı. Sonra işte Avrupa'nın büyük kulüplerinde Real Madrid'de oynadı. Arsenal'de oynadı falan filan. Baktığın zaman da aslında oralarda da böyle hani tutucu, İslamcı falan filan bir profili yok. Türk profilini zaten istemedi. Kendini Türk hissetmediğini zaten söyledi. Ama kendini Türk hissetmezsin de Müslüman bir Alman profili çizersin. Böyle bir şey de yok. Ne kadar garip garip kadın varsa oralarda onlarla olan aşklarıyla falan. Hatta Perez miydi kulübün başkanı? Beraber olduğu bir kadınla ilgili onu uyarıyor. Diyor ki ya evladım diyor bu kadınla nişanlanacağım falan filan diyor musun? Bu kadın diyor bütün takımla beraber oldu. Sakın yapma böyle bir şey falan diye uyarıyor falan bunu böyle. Neyse. Döndü Arsenal'deyken uyuşturucu partisinde yakalandı. Sonra Arsenal'den atıldı. Alman milli takımından şutlandı. Birdenbire beyefendi Türk ve Müslüman olduğunu hatırladı. Kabe fotoğrafları, cami fotoğrafları falan filan. Fenerbahçe yıllık 3,5-4 milyon euro Indira Gandhi oynamadan falan ve sonra şimdi bir siyasi figür.